Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Suretül Kadir, Kadir suresi hakkında şöyle buyuruyor. <clears throat> Sahih kaynaklar mesela Ruhul Beyan'da da şöyle denildi diyor. <clears throat> Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kara suretel kadri suretel kadri u'tiye sevâbe men sâme ramadâne ve ahya leyletel kadri. Kim Ramazan-ı Şerif'te yo yo kim e, herhangi bir zamanda Kadir suresini okursa Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmuş ve Leyletül Kadir gecesini ihya etmiş sevabını alır. Keza fi ruhul fi Ruhul Beyan. Ruhul Beyan'da da öyle diyor. Kale, işte burada yazıyor. Kale men kara'a suretel kadri mi'ete merratin ya da merraten. Edhalallahu Teala ismehul a'zeme. Allah Teala <clears throat> kim Suretul Kadir yani İnna Enzelna suresini yüz kere okursa Allah Teala edhale girdirir. Onun e, Teala ismehul azam ismi azamını girdirir. Nereye? Fi kalbihi. Kalbine ismi azam sırrını girdirir. Bu çok muazzam bir hazinedir. Yed'u yed'u zâlikel abdu, bu kul dua eder. Bime şâ'e, dilediği şey ile dua eder. Eder. Takdi havaicuhu, onun hacetleri yerine getirilir. Bu çok muazzam bir hazine. Kim, tekrar ediyoruz, yüz kere Kadir suresini okursa Allah Sübhanehu ve Teala onun kalbine İsmi Azam sırrını girdirir ve o kişi dilediği şey ile dua ederse duası kabul olur. Ve men kara yevmel cum'ati elfe merratin, kim cuma günü bin kere okursa Suretül Kadir yani inna enzelna diye başlayan sure, Kadir suresini lem yemut hatta yara Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem fi menamihi, rüyasında peygamberimizi görmeden vefat etmeyecek. Kim cuma günü Suretül Kadir'i bin defa okursa rüyasında peygamberimizi görmeden vefat etmeyecek. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men ra'ani fil menam fakat seyrani fil yakaza buyurdu. Yani kim beni rüyasında görürse mutlaka e, uyanıkken de görür. En azından ölmeden önce diyor ulema, ölmeden önce mesela Şifa-i Şerif'te bu hadis-i şerif geliyor. Ölmeden önce mutlaka gözü açıkken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görür.
Diyor. Maşâ'e takti havacı men qara yevmel cum'ati. Şimdi an nebi ve ruviye an nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle li ashabihi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama dedi. Eturidûne en yec'alallahu beynekum ve beynel beyne iblis ridmen keridmi Ye'cuce ve Me'cuc. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine, sahabe-i kirama sordu. İstiyor musunuz ki e, Ya'cuc Ma'cuc'u böyle yolunu kapatan, çıkışını kapatan duvar gibi bir duvar olmasını sizinle iblis arasında, sizinle şeytan arasında. Kalu naam. Evet istiyoruz dediler. Kalu naam ya Resulallah, istiyoruz dediler. Kâle akra'u inna enzelnâhu fî leyletil kadr ba'del mağribi ve ba'des sabahi selâsen kable en tenheddu min salatikum. Ya'cuc Ma'cuc ile aranızda Ya'cuc Ma'cuc ile aranızda Seddi İskender duvarı gibi bir duvar olmasını istiyorsanız o zaman e, akşam namazı ile sabah namazının peşinden üç defa İnna Enzelna suresini okuyun. Namazdan e, namazı bitirdikten sonra yerinizde yerinizden kalkmadan önce diyor. Sümme kulu, ondan sonra şu duayı söyleyin. Ya Allah, ya sahibel kudreti ferric anni hemmi ve kurbi deyin. Gezafi e, Dürrün Nazim. Dürrün Nazim kitabında da öyle diyor diyor. Çok sahih kaynaklar bunlar. Ne dedik şimdi? Ee, sabah namazı ve akşam namazını selamdan sonra, yani yerinizden kalkmadan, e, işte selamdan sonra okunacak zikirlerinizi okuduktan sonra belki de üç defa, yani yerinizden kalkmadan diyor. Namazdan sonra yerinden kalkmadan önce üç defa İnna Enzelna suresini okuyan kişi Ya'cuc Ma'cuc ile insanlar arasındaki duvarı gibi bir duvarı olur. Şeytan ile arasında. Bu ne muazzam sır, bu ne muazzam hazine. Fakat şimdi bir kişi dese ki şimdi okuyup da ben bunları eremedim derse, demek ki önce bunun şartları vardır. Mesela sofran temiz olması lazım. Abi ya da kardeşim, sofran kesinlikle e, şüpheli lokma yememek lazım. Temiz ağzıyla. Onun için hazır gıda yememek lazım diyoruz. Allah Subhanahu ve Teala e, bu sırlara cümlemizi muvaffak eylesin. Kale innehu men kara'a, nerede kaldı? Ruviye an Evet, bu duayı söylemesi lazım namazdan sonra diyor. Neydi dua? Tekrar okuyoruz. Ve kulu ya Allah ya sahibel kudreti ferric anni hemmi ve kurbi. Bu kadar dua. Ruvi an Ali radıyallahu anhu en Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men kara'a <clears throat> inna enzelnahu leyletul kadr fetahallahu lehu bikulli ayetin qara'aha sevâbe men qara'a el-İncil. Her ayetinin sayısı kadar ona kapılar açılır. Mesela sen Leyletül Kadir suresini bir kere okursan ayetin sayısı kadar kapı açılır. İki kere okursan daha çok kapı açılır manasına geliyor o zaman. Ve ruviye min anil Hasan Ali. Evet, inşallahul kerim devamını yine okuyacağız. Allah subhanehu ve teala kabul eylesin. Kadir suresi, Kadir suresinin hazinesini Allahümme edhil fi kulubina esrar ismi azam ya da ismi azam ismel azami diye dua ediyoruz. Ama meccanen, meccanen ya da e, bütün peygamberler kemalatın şartı sabır olduğu için bir belaya e, sabrettiler. Ancak Zilkifil aleyhisselam ilim ve takvaya devam, takvaya sabatta sabrettiler. Onun için ya Rab, ya Erhamer Rahimin, bizlere belaya sabır ile değil, takvaya sabır ile kemalatı nasip eyle. Bize fena fillah, radiye merdiye makamlarını takvaya sabatımız ile, lütfun ile nasip eyle. Belaya sabır ile değil. Çünkü kemalatın şartı sabırdır. Allahümme gfirli hatiyeti ve cehli ve israfi fi emri ve ma ente alem bihi minni fi emanillah.